Merhaba hanımlar. Bugün size yine tek tığla ördüğüm bu güzel modelin tarifini vermek istiyorum tek tığ severler için. Çok güzel zevkle örülen bir model. Battaniyelerde, yine bebek yeleklerinde, hırkalarında kendinize bile kullanabileceğiniz bir model bu. Hem elinizdeki kalan ipleri değerlendirirsiniz. 2-3 renkle çok güzel yapılabilecek bir model bu. Şöyle benim elimde bulunan iplerimi, yarım kalan iplerimi ben değerlendirdim şurada. Şöyle bir sarım, yeşilim ve krem rengi ipim var. Göstereyim size. Kalınlıkları aynı. Elite Baby'nin, Yan Stil'in, Alize'nin ipleri. Bunlarla şöyle güzel bir model örgümüze başlayalım. Özellikle tek tığ severler için çok güzel bir model bu. Şimdi modelimizi önce şöyle bir anlatayım size. Modelimizin sayısı 5 ve katları olarak hesaplıyoruz. İlk zincirimizi çekeceğiz. Şu modelimiz 5 tane zincirin üzerine kuruluyor. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 gibi. Bu şekilde mesela battaniye yapacaksanız zincirini ona göre çeker, metresini ölçersiniz, sayısını da modele göre ayarlarsınız. En sonunda başında ve sonunda da şöyle ikişer ilmek, pardon ilmek değil işte ikişer zincir fazla atarsanız iki sık iğne burada, iki sık iğne burada bir kenar çıkar böylece. Şimdi hemen elime aldım ben tığımı. Şöyle 2,5 numara bir tığ var elimde. İlk zincirimizi atıp modelimize başlayabiliriz. Şöyle bir zincirimi çektim, oturtturdum. Onun üstüne devam ediyorum. 1. Şöyle zincirlerimizi yalnız geniş çekelim, rahat çekelim ki şu alt sıkmasın. Her zaman için zincirle başlanan modellerde zincir çok sıkı çekilmez. Yoksa alt çeker, model iyi gözükmez. 2 oldu zincirimiz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ben şöyle 5, 10, 15, 20, 25. Şöyle 3 model sığacak şekilde 25 zincir çektim. Başında ve sonunda da birer sık iğnelik kalsın diye 1, 2 zincir daha çektim. 27 zincir çekmiş oldum. Fazladan bir zincir çekiyorum ve hemen yanındaki zincire girerek ilk sık iğnemi yapıyorum. Birinci sıramız sık iğne olarak devam edecek. Dediğim gibi zinciri çok sıkı yapmayın. Üstüne sık iğneleri de çok sıkı yapmayın ki sert olmasın. Model sık iğne olunca biraz sert olabiliyor. Ama şöyle biraz rahat çekerseniz Zincirinizi ve sık iğnelerinizi rahat yaparsanız modelimiz de çok sert olmaz. Her bir zincirin üstüne bir sık iğne olacak şekilde devam ediyoruz. Şimdi sona geldim. Bir zincir çektim. Dönüyorum ve şu ilk deliğe şöyle yaklaştırayım. Şu ilkine tekrar girerek bir sıra daha sık iğne devam ediyorum. Her bir sık iğnenin üstüne yan yana girerek sık iğneleri yapmaya devam ediyorum. Dediğim gibi 5'in katlarını düşünerekten sayınızı, zincirinizi çekin. Ben şu anda 3 model koyacak şekilde 25 zincir çektim. İki kenarına da birer tane sık iğne fazla gelsin diye 27 zincirle küçük bir parça başladım. Siz yapacağınız battaniye veya hangi modelde kullanacaksanız zincirlerinizi 5 ve 5'in katları olarak çekerek modelinize başlayabilirsiniz. Şimdi başa kadar geliyorum. Evet, şimdi sık iğnemizi arkadan da geldik. Şuradan bakın. Bir sıra gittik. Döndüm. Arkadan da ikinci sıra sık iğnemi yaptım. Yani iki sıra sık iğne yapmış olduk. Şimdi ip değiştireceğiz. Sarı renkli ipimi aldım elime. Şöyle kaydırma yöntemiyle bakın. Şöyle tekrar göstereyim. Kaydırma yöntemiyle hemen buradan geçirdim. Yeşil ipi şöyle bir sıkılıyorum ve bir zincir çekiyorum. Zincirimi çektikten sonra şunu bıraktım. Şöyle şuraya bir düğüm atalım ki açılmasın. Evet, şimdi artık ipimize devam edebiliriz örgümüze. Bir zincir çekmiştik. Döndüm. Hemen ilk sık iğnemin içine bir tane girdim. Şimdi üstüne alıyorum. Şu modelimize başlayacağız. Üstüne aldım. Yandaki sık iğnenin, bakın şunun altındakine buradan girdim ve buradan çıktım. Şöyle yaklaştırayım. Bakın yanındaki sık iğnenin alt sık iğnesine geldim. Buradan girdim ve buradan çıktım. Birinci trabzanımı aldım. Bir ve iki kere de çektim. Şimdi bakın arkada bir sık iğneyi boş bırakıyorum. Çünkü önüne bu trabzan geldi. Yanındakinin içine girerek bir sık iğne yaptım tekrar. Üstüne aldım.
Bakın şu yandaki sık iğnenin bir altındaki, şöyle tam göstereyim. Şu sık iğnenin bir altındaki sık iğneye girdim. Bakın şuradan çıktım. İpimi önden çektim. 1, 2 seferde trabzanımı yaptım. Şurayı boş bıraktım çünkü üstüne bu geliyor. Yanındaki yere girdim ve bir sık iğne yaptım. Tekrar üstüne aldım. Bakın şu yanındaki sık iğnenin bir altına indim ve buradan çıktım. İpimi çektim. Şuradan bu şekilde. 3 tane trabzan araları birer sık iğne olarak yaptım. Bakın şunu bırakıyorum çünkü üstüne bir trabzan geliyor. Hemen yanındaki sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Aralar 5. Modelimiz 5'e kuruluyor. Araları da 5 olarak bırakıyoruz. Hemen üstüne aldım yine. Şu sık iğnenin bir altına indim. Şöyle tekrar göstereyim size. Bakın buradaki sık iğnenin bir altına indim ve bu şekilde buradan birinci trabzanımı çektim. Bakın şurayı boş bırakıyoruz. Yanındaki sık iğnenin içine girdim, bir sık iğne yaptım. Üstüne aldım. Buradaki sık iğnenin bir altına indim ve buradan çıktım. İkinci trabzanımı yaptım. Yanına burayı bıraktım. Şu yanına bir sık iğne daha yaptım. Üstüne aldım. Yine buradaki sık iğnenin bir altına indim. Buradan çıktım ve üçüncü trabzanımı da yaptım. Hemen yanındaki sık iğneye girdim. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi 1, 2 model oldu. Üçüncü modelimizi de koyalım. Hemen üstüne aldım. Buradaki sık iğnenin bir altına indim. Buradan birinci trabzanımı çektim. Yanına girdim. Bak altındakini bırakıyorum. Yanına girdim. Bir sık iğnemi yaptım. Üstüne aldım. Yanındaki sık iğnenin bir altına girdim. Ve ikinci modelimi kurdum. Zaten ilk sırada modeli düzgün kurarsak üst her zaman düzgün gider. Bakın altındaki sık iğneyi bırakıyoruz. Yanındakine giriyorum. Bir sık iğne yaptım. Üstüne aldım. Hemen yandaki sık iğnenin bir altına girdim. Buradan da bir trabzanımı yaptım. Çıktım. Ve en sondakine de bir sık iğne yaptım. Siz bu kenarlara istediğiniz kadar sık iğne genişliği bırakabilirsiniz. Zincirinizle onu ayarlarsınız. 2, 3, 5 istediğiniz kadar yaparsınız. Şuradaki İpimizi de tekrar iyi bir sabitleyelim ki açılma yapmasın. İp koparmıyoruz zaten. Şimdi geldik. Hemen bir zincir çektim. Dönüyorum. Hemen yanındaki bakın zincirin hemen önündeki sık iğnenin yerine girdim ve her bir sık iğnenin üstüne tekrar sık iğne yapa yapa bu sırayı başa kadar geleceğiz. Şimdi sona geldim. Şöyle başa kadar geldik. Hemen yine ip değiştiriyorum burada. Krem rengi ipimi elime aldım. Şöyle. Aslında bu krem rengi değil, ekru. Krem rengi daha böyle sarıya yakın oluyor. Ekru ipimi aldım. Hemen kaydırma yöntemiyle bakın tekrar gösteriyorum. Hemen kaydırma yöntemiyle girdim. Bir zincir çektim. Şu sarı ipimi de iyice bir yerleştiriyorum. Şimdi şu ipimiz sabitleyelim açılmasın diye. Hemen şöyle bir iki düğüm atıyorum buraya. Evet. Şimdi bir zincir çekmiştik zaten. Dönüşlerde bir zincir çekerek dönüyoruz zaten her zaman. Döndüm. Hemen şuradaki ilk birinciye girdim. Bir sık iğnemi yaptım. Üstüne aldım. Yandakinin altına. Artık zaten çok yandakinin altı diye bir şey yok. Eğer zemini iyi oturtturduysak üst çok düzgün gider. Hemen şuradaki bakın alttaki trabzanın içine girerek zaten bu da tam bu sık iğnenin altına geliyor. Girdim bakın buradan çektim ve ikili trabzanımı yaptım. Hemen yanındaki bakın buradaki sık iğneye giriyorum. Çünkü burayı boş bırakıyoruz. Üstüne trabzan geliyor. Yanına girdim. Bir sık iğnemi yaptım. Üstüne aldım. Hemen buradaki bakın trabzanın içinden çektim. İkili trabzanımı yaptım. Aradaki sık iğnemi yaptım. Üstüne aldım ve buraya girdim. Evet bakın şöyle tam göstereyim size. Altı boş. Çünkü onun üstüne trabzan geliyor. Hemen yanına girdim. 1 2 3 4 ve 5. Arada yine 5 sık iğnemiz var. Hemen devam ediyoruz modelimize. Sık iğneleri çok sıkı yapmayın. Model çok sert düşüyor o zaman. Biraz şöyle rahat elinizi tutarsanız daha iyi olur. Hemen üstüne aldım. Alttaki trabzanın içine girdim, çektim ve ikili trabzanımı yaptım. Aradaki sık iğneye giriyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Tekrar üstüne aldım. Bakın şu alta girdim. İkinci trabzanımı yaptım. Aradaki sık iğneye girdim. Tekrar üstüne aldım ve üçüncüyü yaptım.
Şimdi yanındaki sık iğneden 1, 2, 3, 4 ve 5 tane sık iğnemi yaptım. Üstüne aldım. Buradaki ilk trabzanın içinden girdim ve çıktım. Yanına sık iğnemi koydum. Üstüne aldım. Yine bunları buradaki trabzana girdim, çıktım. Yanına sık iğneyi yaptım. Üstüne aldım ve şöyle girdim ve çıktım. En sonda tek sık iğnemiz var. Yalnız modeli eksiltmeye gitmeyelim. Model bozulur. Sonuna kadar ve başına kadar sık iğneleri doğru olarak batalım. Hemen bir zincir çektim. Dönüyorum. Bakın ilk sık iğnenin yerinden girdim ve buradaki sık iğneleri de başa kadar geliyoruz. Modeli izlemeye devam edin hanımlar. Çünkü burada modeli kaydıracağız. Orayı da size gösterene kadar birlikte yapalım. Evet, modelin sonuna geldik yine. Şimdi iplerimiz artık hep böyle üstünde duracak. Bunları kesmeye, bağlamaya gerek yok. Şimdi tekrar sıra geldi yeşil ipimize. Aldım. Kaydırma yöntemiyle geçtim. Şunu iyice sıkıladım. Ve bir zincir çektim, dönüyorum. Birinci sık iğnemi yaptım. Üstüne aldım. Bakın alttaki trabzanın içinden girdim ve çıktım. Yandaki sık iğneyi yapıyorum. Üstüne aldım. Buradaki trabzana girdim ve çıktım. Yandaki sık iğneyi yaptım. Üstüne aldım ve bu trabzanın da içine girip çıkarak şöyle 3 sıradan modelimizi oluşturduk. Şimdi hemen yanındaki sık iğneden 1, 2, 3, 4 ve 5 tane sık iğnemi yaptım. Üstüne alıyorum. Alttaki trabzanın içine giriyorum. Bakın tekrar göstereyim. Şöyle girdim ve çektim. İkili trabzanımı koydum. Yanındaki sık iğneyi yapıyorum. Üstüne aldım ve bu trabzanın içine girdim ve ikili trabzanımı koydum. Yanındaki sık iğneyi girdim, yaptım. Üstüne aldım ve şurada alttaki trabzandan tekrar trabzanımı yaptım. Şimdi yandan 1 girdim, 2, 3, 4 ve 5. Dediğim gibi eğer zemin iyi oturursa üstte model çok düzgün gider. Evet, tekrar trabzana girdim. Sık iğnemi yapıyorum. Tekrar trabzana girdim ve sık iğnemi yapıyorum. Ve sonda tek bir sık iğnem var. Onu da yaptım. Zincirimi çektim. Şöyle dönüyorum. Biliyorsunuz bu sırayı Dümdüz sık iğne yaparak başa kadar gelelim. Ondan sonra da model kaydıracağız. Orayı da birlikte yaptıktan sonra örgünüze kendiniz devam edebilirsiniz. Tamam, başa kadar geldik şimdi. Yine yeşilden sonra sıra sarı ipimizde. Hemen şu kenardan sarı ipimi alıyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle bir zincirimi de çektim. Yeşile oturtturdum, döndüm. Şimdi birinci kutucuğumuz bitti. Burada artık şurada göstereyim size. Modelin yerini değiştireceğiz. Bunu isterseniz düz olarak da devam edebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde değiştire değiştire de gidebilirsiniz. Burayı da birlikte yapalım sizinle. Şimdi bir zincirimizi çekip dönmüştük. İlk sık iğneme girdim ve yaptım. Bu bir. Şimdi modelin üstündeki 5 sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi üstüne aldım. Yandaki sık iğnenin hemen altına girdim ve birinci trabzanımı buraya oturtturdum. Şunu bıraktım. Yanındaki sık iğneyi yapıyorum. Üstüne aldım. Yandaki sık iğnenin yine altındaki sık iğneye girdim ve trabzanımı yaptım. Yanındaki sık iğneyi yapıyorum. Üstüne aldım. Yandaki sık iğnenin altına giriyorum ve üçüncü trabzanımı da yaptım. Yani en alttaki uyguladığımız modeli şu anda buraya uyguluyoruz. Şimdi burayı bıraktık. Hemen yanındaki sık iğneden 1, 2, 3, 4 ve 5. sık iğnemi de yaptım. Hemen üstüne aldım. Şu sık iğnenin altına girdim. Birinci trabzanımızı yaptık. Bakın şunu bıraktık. Yanındaki sık iğneye girdim. Üstüne aldım. Buradaki yandaki sık iğnenin bir altına girdim. İkinci trabzanı koyuyorum. Yanına girdim. Bir sık iğne yaptım. Tekrar aldım üstünü. Yandaki sık iğnenin bir altına girerek üçüncü trabzanımı da yaptım. Bakın şöyle alttakini bırakıp yine yanından 1, 2, 3, 4, 5. Modelin üstündeki 5 sık iğneyi yaptım ve sonda bir tane fazladan sık iğnem vardı. Onu da koydum. Bir zincirimi çektim ve döneceğim. Hemen ilk yandakine yapıp başa kadar burayı düz sık iğne devam edelim.
Evet, sonuna geldim şimdi, başa geldim. Sarıyı bıraktım. Şuradan hemen ekru ipimi alıyorum elime. Geçirdim kaydırma yöntemiyle. Bir zincirimi çektim ve döndüm. Hemen yandaki ilk sık iğnemi koydum. Bu bir tane kenardaki sık iğnem. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, artık modelin üstüne modelimizi devam edeceğiz. Alttaki trabzanın içine girdim. Birinciyi yaptım. Yandaki sık iğneyi koydum. Üstüne aldım. İkinci trabzanımı koyuyorum. Yandaki sık iğnemi koydum. Üstüne aldım. Buradaki hemen trabzanıma girdim ve yanına girdim. 1, 2, 3, 4, 5. Üstüne aldım. Trabzanımı yaptım ve yanına sık iğnemi koydum. Üstüne aldım. Yine trabzanımı yaptım. Sık iğnemi yaptım. Üstüne aldım ve üçüncü trabzanımı da yaptım. Sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 sık iğnemi koydum. Sonda da bir tane fazladan sık iğnem vardı. Onu yaptım. Zinciri çekip dönüp artık devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi kaydırarak modele bu şekilde devam ederek gideceğiz. Şöyle şurada daha iyi görürsünüz. Zemini dediğim gibi iyi oturtturduktan sonra hiçbir sorun çıkmadan modelinize devam edersiniz. Yeter ki siz kenardaki sık iğneleri kaydırmayın. Ve modelin yerini bu şekilde değiştirerek, şurada da anlattığım gibi değiştirerek, üstte de devamlı değiştirme yaparak, yani 3 rengimizi koyduktan sonra model değişikliğine geçiyoruz. Bu şekilde modelimizi bitiriyoruz. İsterseniz bunu tamamen dümdüz de çıkabilirsiniz. O da artık sizin zevkinize kalmış. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere hanımlar. Kolay gelsin sizlere, iyi günler.